Saygıdeğer konuklar, bilohan T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Galiba.
Ben normalde Mesut gidiyordu da sen gidince Mesut şey yaptı. Kanka direkt vur
Ya ben
Niye var
gelene.
hani
Gelene vur direkt.
lan sende?
farmı alayım diye dedim kanka.
Ha, sen şey orman geçeceksin. Mesut geçsene oğlum bir de.
Aha.
Mesut da acemi şeyi yok. Orman metasını daha bilmiyor.
Ha.
Kanka üstte tek kaldı ama.
Oğlum solo çünkü orası.
Kanka o zaten aynen savaşçı.
Bu arada şey e, Mesut mesela bak adam pençeyle girdi hani X P falan bölüyor sanma şöyle. Pençeyle girenler e, oyun başında yüzde otuz mu yüzde yirmi mi öyle bir şey daha az X P alıyor ilk üç dakika koridordan. Ulti açamadığın oluyor bazen, evet bizim de oluyor.
Kanka ya.
Kanka bu nasıl bir canı var bunun ya? Kalkan mı bu?
Kanka üç tane can barı var, kalkan değil.
Ne?
üç can barı var.
Aman iyice saçmaladı oyundayım.
Ama daha kırılgan. Gördüğün gibi normalden fazla vuruyorum. Pasifi de şey.
Ya aynı hesaba gelmiş de niye öyle yapıyorlar ki anlamadım ya.
Yani bak pasifi de gördüğün gibi tekrar üç canı fullüyor burada base'e gitmeden. Yani pasif skill'i değil. Şöyle söyleyeyim. Dördüncü skill'i. Tutsana tank. Arkaya çıkacağım çünkü. Ha.
Hadi bir beş alalım ya.
Bak şu an Karina'yı da kesebiliriz.
Geldi.
Tamam. Bak yine fullledi canını, görüyor musun?
Kanser hero'ymuş bro.
Kanka dikkat et.
Yapma yapma. T P yapma.
Kanka midde geliyor.
Tam yerinde çıktım ya. Var ya kanser.
Şuradan bir hız alayım. Keşke o hız safa basmasaydım.
Oha! Adam var adam var Bilal.
Olsun.
Balmont güzel oyuncu kanka.
Lan Mesut nereye attın oğlum ultiyi ya?
Mesut.
Kanka tutar sandım da ultiyi.
Gel gel tur Turtle yapamayız gerçi.
Mesut yapıyorsun bu mesleği. <laughs> Mesut Sivas attı.
<laughs> Mesut çok iyi. Kaç kanka?
Girerse ölür kanka bu arada.
Geldim geldim.
Evet.
Sen çık. Mesut çık çık.
Fullledi canı ya. Abi çok kanser bir hero gerçekten. Leş. Anıl şunu tutsana, base atacağım ben de. Neyse şu wave'i de alayım, base'e atarız. Safı boşuna bastık orada ya. Ben dedim hareketi alayım. Çünkü maşa hızlanıyor. Aha kanka bu şey base canında ya.
Balmont
Çık çık. Sen doldur da gel bak.
Hmm, şu küçük ormanı alıyorum Reco üstesin diye.
Karnaya falan yamam.
Karina burada.
tamam. Tamam.
Karnamit de gördüm.
Karina'yı gördüm.
<laughs> Ben karnayı aldım.
Kanka gitme, ben base atacağım. Aşağıyı tut.
Karina öldü.
Tamam döneceğim ben.
Burada adam yok bu arada, dikkat edin. Base'e gerek kalmadı benim. Aha geldim geldim, çek bana.
Adam burada.
Adamsın.
Aa, kanka valla yani stunlamak için basıyoruz da son cana denk geliyor.
Yo yo sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben farkı açtım
Salarım
Kanka artık aşağı
zaten.
yoksa biliyorum.
oynayacağım.
Red, Red'e dönebilirsin bak. Red bayağıdır duruyor, çalmasınlar.
Tamam döneceğim. Sesi. Sesi diyorum. <clears throat> Tamam güzel öldü o.
Güzel, bravo. yedi sıfır gidiyoruz. Bak kanka adam geliyor. Ona sakla stun'ını.
Görmedim ya.
Kestik bu arada adamı ha.
Kaplumbağa alabiliriz.
Adamı kestik bu arada. Vur bir iki tane daha. Ben onu keseceğim. Tamam çık çık.
Gelsen.
Yo çık. Full, fuller canını.
Kanka geliyorum şuraya da alayım sizle oynayacağım.
Tamam.
Tabii.
Bir karına yakın Bilal çık. Çık çık buraya geliyor.
Yo Turtle yukarıda kanka. Yukarıda aldı Turtle'ı.
Aynen üstten aldı üstten.
Yukarıdan mı aldı?
Hı hı. Yani bil ki Turtle tekrar nereden doğuyorsa tam tersinden almıştır.
Hmm, ben de.
Ee, kanka az geride kal.
Yani LoL mantığı gibi değil bu.
Teksin.
Sen öyle düşündün muhtemelen.
Ha.
Oynadık bu arada buna.
Kanka mid de size geliyor.
Gelsin. Kuleyi açalım.
Ana adam eridi.
Kuleyi açalım.
Üst kule açıldı.
Ultim var, sıkıntı yok, oyna.
Ee, mi, midi salma midi salma.
Dönüyorum. Midi salmayın aynen. Kanka şunu çalalım da öyle gel Anıl. Cecilion'u gördüm.
Cecilion burada.
Şu gold'u alalım. Az daha orada görün oyalan.
Roam yaparım istiyorsan.
Şu gold'u alayım.
Gel gel geliyorum.
Gold çok önemli şu an. Büyük gold.
Çıkmam lazım. Vurma bir tane daha ya.
Aa.
Ben base döndüm Anıl.
Lanet olsun.
Aynen sarı bar var.
Aman aman. Lan fiske atmayayım diye şey yaptım. Tam açık tuttum. İyi ki de atmamışım ölmedim.
Ah be onu tutsa var ya kesmiştim.
Base atıyorum, ona göre oyna.
Tamam. Tamam sıkıntı yok.
Geliyorum. Kanka üstüne çek ultiliyim.
Oğlum öleceğiz lan üstümüze çekeceğiz diye. Oğlum bak Karina burada. Geldim ben de. Bir vur stun'la.
Oyna kanka.
Yavaşlatacağım orayı ben.
Benim canım az kaldı.
Bravo.
Saldım artık.
Helal.
Allah'tan bu kez ölmedim kuleye ya.
Aynen.
Yukarı itebilirsin Kutay.
Tamamdır.
Dyrus iyi farm yapmış.
O şey attı.
Çok free takıldı üstte.
Başlattı.
Bana geliyor olabilir. Ben ben base atacağım.
Maşa hızlı geliyor ya.
Ben de geliyorum hadi adam adamı kanser edelim.
Ultim var.
Oh iyi ki de gelmişim. Bak aslanım Granger böyle oynanır.
Yalnız var ya.
Öyle değil.
Bir kalkan açmışım. Bütün skill'e oturdu kalkana.
Açın kuleyi. Ya oğlum yapıştırımız gitmiş yine Emre ya.
Geliyorum bir de Reco. Aşağı Dyrus. Bu arada Dyrus acayip free kasılıyor. Aca- yani hiç göze batmıyor ama.
Oyun bitti istediği kadar kas.
Oyna kanka. Güzel.
Şu an ona vuramayız.
Var.
Bağışıklığı var.
Girdim kuleye tankladım.
Tamam, güzel güzel.
Biri
İşte istediğim olay bu benim ya. Kuleyi biri tanklayacak ucundan. Alacağız.
Aşağı ittirmiyor. Tamam devam edebilirsiniz
Aşağıya
oyna oyna, hiçbir şey yapamazlar.
siz orada.
Oyna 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 oyna.
ben midi açacağım. Ben midi açacağım.
Aynen aynen.
Hasar yetmiyor.
Midi açıyorum. İsterseniz dönebilirim. Yok, şu an dönmeme gerek yok. Midi açıyorum. Bana doğru yanaş.
Ulti iki.
Çok güzel.
Ee, Lord yapalım mı hızlıca beklemeden?
Olabilir.
Mavim çıkmış, mavi mavi.
Şu aşağıya bir tık itsek miydi? Yok, tamam. Adamlara Lord Bait'i atın abi. Gelince direkt adamlara döneceğiz. Mesut şu çalıda pus. Lord Bait'leyin. Vurun vurun. Lord'a vurun. Gelmezlerse Lord alırız.
Ben vurayım o zaman abi ben.
Tamam. Biz burada bekliyoruz. Mesut. Aynen buraya at. Sen görünme Anıl.
Pardon ya.
Pen pençemi atmıyorum ben.
Bekle bekle bekle. Gir.
Bravo sana.
Aman tanrım dedim.
Tamam, olay budur. Aşağıdan da Dyrus tutuyor.
Dairot ben gidiyorum.
Ya bir sıkıntı yok. Biz midden bitiririz ya.
Ben gidiyorum.
Aynen oyunu bitiririz. Mesut, üste git sen Kutay.
Lord alıyoruz mu?
Ben gittim zaten, sıkıntı yok.
Tamam Kutay aşağıda. Yok şey, Lord'a gerek yok. Oyun biter şu an gelirseniz de. Tamam, başla istersen.
Midden bitiririz ya. Bak kanka ben girerim ona.
Zor biter ya. Doğacak.
Aa dur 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 gel. Tamam gel.
Vur vur vur.
Yok yok sıkıntı yok. Aa! Kanka teleport atmış lan. Ben hiç görmedim.
Evet, teleport çok hızlı geldi.
Ulan Karina oynuyor bir ve bir yaşatmam yazıyor ya.
Fark etmedim, sen de söylemedin.
<laughs> Devam edin adama ama bak o beni kesecek. O beni kesecek. Devam edin adama. Bırakıyorsunuz adamı.
Gel bana gel bana gel.
Kanka adamın zıplama skill'i var.
Tutamadım ki ya.
Mesut gözlerim kör oldu ya.
Ultile ultile ultile.
Lord geliyor kanka.
<clears throat> Dönmek lazım. Aynen aynen dönmek lazım.
Ben döndüm Lord'a.
Çık.
Çıkma oğlum, devam et. Ah be, alırdık be, adamın iki yüz on canı kaldı ya.
Çık çık tamam.
Kanka senin ultin Dyrus'a olması lazım Rejo. Mesut esaret kolyesi çıkıyorsun değil mi?
Aha şimdi çıkıyor.
Tamam. Atlantis kargısı yetmezse çekeriz kargıyı.
Oynayacağız mı buraya hadi.
Güzel, o da olur. O da olur. Ulti ama Dyrus'a daha iyi olur. Aa oğlum Dyrus buradaymış zaten.
Bence de.
Güzel, Granger'a vurduk.
Ulti on şu an.
Şu an yalnız lane'ler çok kötü kaldı. Girmeyin derken adam girdi. Stunlayın bari, keselim adamı.
Tamam güzel. Lane'leri it. Biri üste gitsin. Tamam.
Mid'den bitiririz be. on saniye var.
Yo biter oyun. Biri üste gitsin.
Onu
Oyun biter. İşte bitmemesi adına da üstten itmemiz lazım.
Karina beni tekler, ben dönüyorum.
Tamam.
Doğacak şimdi.
aynen o da var.
Ben bir can çekeyim şuradan. Al kuleyi, dönme adama.
Bir kule alın da en azından süper minyon çıksın ya.
Adama dönme. Adama dönme. Tamam şimdi dön adama.
Çok çok vurdu ya, öldüm ben direkt ya.
Sıkıntı yok.
Bilal alırsın ha.
Yo bitirdim ben oyunu.
Kanka teleport attı, çık.
Ha daire soru da. Gel bana doğru.
Abi nasıl ulti menziline girdim? Şaka mısın ya? Çıkmıştım ultiden.
Timing.
Beni bekle, ben yokum. Can çekmem lazım. Şuradan bir red de varmış hazır.
Şu gel botu botu itelim gel Kutay.
Üstten wave gidiyor Mesut. Mesut.
Minyonlar da eve kadar kovalayacak utanmaz. Ta ormana gidiyorlar ha.
T F çevirme sakın orada. Kutay ölme.
Çık sen. Yok, çıkmak için açıyorum zaten şeyi.
Tamam.
Kutay'ı yediler ama.
Kutay öldü. Minyon gidiyor kanka.
Tamam tamam tamam.
Oo beni de yiyorlar.
Kanka buradan oyunu veririz yalnız öyle olursa.
Sıkıntı yok ya, onlar bitirir. Bitirirsiniz.
Çıkamam ha.
Bitirirsiniz kanka. Ben sana geldim.
Benim saflaştırım yok.
İkisi burada. Sen çık aynen, ölmeden çık. Oyun ne yapar? Biter mi?
Tamam.
Karına gelirse sıkıntı.
Bitirirler ya.
Aa, geldi de bitti oyun hadi.
Çık kanka çık.
Abi bir iki kere vursan var ya oyun bitecek de.
Bitirdim bitirdim bitirdim.
Oh be.
Aynen.
Sıkıntı yok, temiz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu bölümü yayından aldığım için çok bilgi de veremedim. Önümüzdeki birkaç bölüm böyle olacak. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.